İstanbul sefiriyim. Bundan sonra İstanbul'dan biz sorumluyuz. Bu baş koyduğum yolda yanımda daima görmek istediğim üç kişi var. Memati, benim kader kardeşim. Can Polat, can yoldaşım. Seyfo, dayım.
Ne o Çakır'ım? Çapkınlığa gelince hayın, zora gelince dayın.
Bak şurada giderek iki tane efendi gibi laf edelim dedik, değil mi? İnsan ölüyorum diye ağzını bozar mı?
Beni adam gibi öldürmeni isterdim.
İyi ama adam gibi ölmek için adam gibi yaşamak lazım Behiç Efendi.
Piç herif!
Ne?
Allah'ın belası piç!
Ne dedin?
Piç herif!
Şerefsiz. Kim lan o?
Abi şerefsiz 15 yaşındaki Sabiye tecavüz edip öldürmüş.
Aç bakayım sesini. Konuşturuyorlar da öldürmüyorlar. Adalet orada değil, burada. O sapığı burada istiyorum lan. Benim koğuşuma gelecek. Bu millet çok bozuldu. Her şeye eyvallah. Hırlıya eyvallah. Hırsıza eyvallah. Dolandırıcıya eyvallah. Kan emiciye eyvallah. Ama namussuza dur. Ne istedin lan o çocuktan? He? Ne istedin? Şerefsiz.
Abi şeytana uydum.
Şeytana mı uydun? Senden hala şeytan mı var ulan?
Abi.
Pezevenk! Bir de kafasını taşla ezdim dedin değil mi? Öyle vurulmaz, böyle vurulur lan! Erman! Al bunu suç aletini geç altına ver. Buraya sizin bilip bilmediğinizi bilmeden bildiğim bir şeyi paylaşmaya geldim.
Çakır. Ne diyorsun?
Diyeceğim baba. Bir ağır mevzu.
Meral mi?
Maalesef Meral.
Anlat.
Necmi ile münasebeti varmış.
Kimle?
Özür dilerim. Testere Necmi.
Vay! Anası kılıklı vay! Kadın milletinden hiç yüzümüz gülmedi be Orhan.